Sen normalde görmüyorsun ki Merve. Sıkıntı yok yani.
Osama Bin Laden'in uçağına bindik, iyi mi? Nereye atıyoruz?
Ne yapayım Yusuf?
Bootcamp'e mi?
Küserim vallahi.
Yok ya. <clears throat>
Nereye?
Bırakır giderim seni.
Siz ölüyorsunuz. Normal sakin bir atlayalım.
Ne biz ölüyoruz ya Yusuf?
Nasıl ölüyorsun? Aa, sen ölüyorsun lan başta.
Sen öldün. Ben onu bir kere alır götürürdüm.
<laughs>
Oğlum bana eşlik etseniz.
Benim canım azdı.
Benim de canım azdı.
Tamam eşlik ediyorum hadi. Bam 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 hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi bam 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 bam.
Yani bir laf vardır.
Be. <laughs> Çok sinir bozucu.
Biliyor mu bilmiyorum ama.
Yusuf bence hiç haksızlık yapma bana.
Bence biz iyi oynuyoruz. Sen oynamıyorsun.
Ya bu Yusuf çok kıskanç oldu ya.
Öyle aynen ya.
Hani diyorlar
Bizi kıskanıyor. Skop olan var mı? Yok, umurunda değil ki.
Dur bir bismillah daha ya be ya. Vallahi bismillah ya. Atlayın 5 dakika olmadı. Skop soruyor. Demek ki bu M24 buldu. Bir insan neden sorar?
Nerelisiniz?
Bursa.
Ankara. Bunu akşam da söylemiştik galiba.
Aynen bir tanesi söyledik. Sen AYS miydin?
A- Aynen.
Demek ki sende de bir problem var. Hafıza kayıp problemi.
Bir unutkanlık var.
Yo sadece <laughs> bir
<laughs>
Şurada pasta var ha.
kişininki geldi bana. Bir kişi Ankara demişti. Onu duydum. Diğerlerini duymadım.
Ulan ben en son söylememiştim. Diğerleri <laughs> söylemişti. Olmasın öyle.
Ben söylememiştim. <laughs>
Eşin söylüyor.
Yusuf.
Senin söylemene gerek kalıyor mu?
Ben de
Ha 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 ha.
Belki ben başka yerliyim.
ortanızdayım.
Belki biz ayrı şehirlerde tanışıp evli. Allah Allah.
Memleket sormuyor.
Mantıklı değil mi?
Memleket sormuyor. Oturduğun yeri soruyor. Niye gömüyorsun şimdi sen beni?
<laughs> Yusuf.
Ne be ya? Allah Allah, Yusuf Yusuf ne?
İyi. Gelmezsen gelme.
Bak bu Discord'da herkesin ağzına isot sürüyorum ben. Seninkine de sürerim bak. Ayrım yapma. Aha işaret fişeği buldum lan. Bunun şeyi var mı?
At at işaret fişeği at.
Şeyi yok.
Mermisi içinde,
Ne?
At alandasın.
direkt içinde.
İçinde mi?
Var içinde, o içinde. Hediye veriyordu bana.
Bak M4 atıyorum. Alıyorum.
Atıyorum bak.
Yusuf M4 kullanıyor diye dedim.
Var bende var.
Attım bak.
He desene lan.
Geliyor. Geliyor mu?
Ha geliyor yolda.
Hemen attığın gibi saniyede iniyor zaten.
Tabii lan.
O da onu düşünüyordu. Hazırda bekliyor.
Onur Onur indi indi.
<laughs>
İndi al.
Tamam lan geliyorum, bir dakika bekle.
<laughs>
Şurada loot yapıyorsun.
Allah'ım yarabbim. Koptum. Geliyor ama. Şimdi herkes oluşur buraya. Çok
Yalnız.
Nerede burada AK var bak.
AK var bende.
Biraz rushçı mı oynasam ne yapsam?
Yusuf gene hızlı hızlı gidelim be ya. He?
Onur.
Hı.
Kar 98 lazım mı?
Olur.
Bana da lazım da haberin olsun.
Hı.
<laughs>
Görürsen söyle.
Hı hı. Ya İşte AVM alayım da şuradan.
Ey Allah'ım. Vay. Uzatılmış var burada. Yalnız çabuk alalım da Yusuf abi basarlar.
Ya kim basacak benim o.
İlk drop ya.
<laughs> Ulan Onur'un olduğu yere basarlar mı ya?
Vallahi billahi ya. Bak ne güzel kuş gibi bekliyorum bak ben burada.
Kompansatör var burada. E ben hiçbir şey bulamadım lan.
Bak görüyor musun?
Ne çirkin bir yer bu.
Bırak lan, bırak lan, bırak lan.
<laughs> Almadım lan.
M249 AVM artık. Üf. Delegetle. Git kumda oyna.
Her yer M4 ya. Bu ne böyle?
Ananı satayım mermilerini <laughs>
Yusuf. Her yer M4 ya.
uzatılmış da buraya atmışlar ha çakal. Bir 8x'im olaydı ne vardı?
6 var bende.
O da gökten inmiyor ki. Verirsen veririm yani.
4 var 4 gel.
6 dedi 4'e indi.
<laughs> Fazla konuşma 2
İstemiyorum lan.
Çabuk git ikiye inecek.
şimdi.
Mırmır yapma git bir an önce. Yusuf drop geliyor lan.
İstemiyorum lan.
Belki ben de bir tane alırım.
Soner odaya çekin diyor da.
Sen elin isteği hiç bitmiyor ki.
Şurada bir yerde pasta vardı yediniz. Yusuf drop atmadı la bize ha burada.
Pastam.
Onur al Onur.
Neyi alayım? Niye almıyor lan?
Yusuf drop attı. Yusuf gideyim ben de onu alayım mı?
Heh.
Sen ne gidiyorsun oğlum? Ben gidiyorum oraya.
Valla. Tamam o zaman.
Hadi gel gidelim. Gel sen de gel gel. Ne yapacaksın tek başına?
Bağırdı bana. İstemiyor.
Siz kalın burada ben geliyorum.
Karşılara gidiyorum o zaman. Araç araç araç. Şu Onur geri gel Onur.
Onur şeyi al, mermi al.
Arkanda arkanda motor var.
Çok vurdum çok. Heh.
Düştü düştü.
Çok vurdum. Ulan Yusuf vurdum vurdum geldim mık yaptın aldın.
Ben almadım lan.
Ben aldım ben.
Adamı ben indirdim mık yaptı aldı. <laughs> Tık yaptı aldı.
Aa
Yok ya drop suya düşmüş suya.
sprey attım ya o kadar.
E git al. Biz de şunu alalım ya.
Nereden alayım oğlum? Gözükmüyor bile. Ha burada. Evet gözüküyormuş. Ama Merve.
Dur geliyoruz biz.
Beni var ya oradan çevire çevirdiler.
Çok zıplayayım mı? Ya bir tane
Allah atladım.
Neredeki Soner'la?
556 var bunda çok.
Merve.
Ben bıraktım zaten.
Bende şans yok. Vallahi bende şans yok ya. Bu arada size tekrardan selamünaleyküm.
Bak çok 556 vardı onda.
Aleykümselam.
Yusuf geliyor.
Anasını sattım. Tam formata başlatıyordum bilgisayarı. Elektrikler gitti geldi.
Ah.
Oh ne güzel.
Şimdi tekrardan başlattım.
Ne oluyor la?
Tam Onur'a diyecektim bu
Allah.
Lan.
formatta kişisel verileri korusun mu korumasın mı sorusu geldi biliyor musun? Tam onu soracaktım. Sileyim mi kalsın mı diye. Tam onu soruyordum. Elektrikler gitti geldi.
Bunda da 556 var.
<laughs>
Aa 2x. Yusuf 3x atıyorum.
Annem de oradan diyor televizyon mu bozuldu diyor.
3x attım buraya.
Merve. 3'ü 5'i boş ver de.
Hı.
Sen ne yapıyorsun ya? Tamam geliyoruz ya.
Ben buraya indim de nasıl çıkacağım ben buradan?
Ne bileyim ben. Gel hadi.
Yani nasıl çıkarsan çık bize ne? Biz birin dedik.
Üzerinize afet AVM aldım da.
Hadi sıra bende drop istiyorsun.
Biz rahatız ya.
Yürü.
Şu kalorifer, şu klimayı falan açsana arabanı.
Yürü gidin.
Biz rahat rahat <laughs> takalım burada.
<laughs> Yusuf neler diyor sana görüyorsun değil mi? Dostunu düşmanını tanı. Doldurayım azıcık.
Sabah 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 sabahtan beri sabahtan beri bizi gömüyor.
Aa adam. Yusuf dur. Yusuf dur. Allah değilmiş adam. <laughs>
Sen aldın mı drop'u?
Yusuf aldın mı?
Aldım aldım. Aldım.
Sen niye?
Almaz olur mu ya? Manyak mısın? Lütfen.
Ne lütfen?
Böyle sorulur sorulur mu Yusuf'a?
Böyle soruları bir daha duymayayım.
Ayıp ediyorum valla.
Çok ayıp.
Yusuf bu ya. Bunun adı Yusuf ya. Siz tanımıyorsunuz ki.
Ulan takımı taşıyan benim lan benim.
Kim?
Ya yürü git. Yürü git.
Siz bensiz bir hiçsiniz.
Bana ne valla? Ben de drop istiyorum. Ben de AVM istiyorum. Bana ne bana ne benim de o. Vallahi küser trip atarım.
Ya elin hamuruyla erkek işine karışma Merve.
Aha aha aha. Merve'ye saldırıyorlar.
Bot lan bot bot. Merve'nin botlarla işi oğlum.
Evet. Niye beni rahatsız ediyorsunuz ki?
Evet.
Yusuf az sonra bayılınca kurtar deyince botlara bakacağım.
Evet.
Merve bir oyunda bot vurmazsa hiç rahat etmez.
Öyle mi? Hayatım. Anladım. Bir daha da seninle hiç konuş. Hiç hiç.
Yapar mısın lan öyle bir iyilik?
Tamam. Yapacağım ben sana o iyiliği.
Uçak geliyor la bir de. At lan onu.
Ben de gidiyorum onu almaya şimdi.
Onu da at. Onu da at lan. Onu da at.
Hiç kimse bana gelmedi. Gidiyorum.
Bu da sana, hadi gel.
Nerede? Yusuf'la da bir daha hiç konuş.
Buraya atacak. Buraya bırakacak.
Drop'u bana atacaksın. Attı bana. Aa iki tane attı. Yaşasın. Bu droplar benim de.
Aa ikisi de benim.
<laughs> Yok. Şurada araba vardı. Aynen aşağıda. Ben gidiyorum vallahi. Gelen gelsin. Ay çok gelen olur ona ya. Hadi gelin Yusuf gelseniz ya.
Tamam kim daha önce giderse onun olsun.
Araba var mı?
Ne arabası oğlum, ben denizden çıktım.
Onur yanımda da.
Araba var, var bak orada önünüzde.
Kaçta? 125. Bizde var araba zaten. Sende var mı?
Tamam işte ben de alın diyorum ben.
Gelsene.
Bende de yok.
Sen niye alak ya?
Oo, sen gelene kadar.
Vallahi billahi
Ne gerek var oğlum, geldim işte buradayım.
İkili drop oğlum o.
drop gidelim.
Gel hemen gel.
Yürü şuradan. Bak bak tepede tepede tepede.
Enemies ahead.
Git oradan.
Şansıma bak lan. <laughs> Bu drop benim dedim.
Arkada dışlanmış gibi oturdum, ne kadar güzel.
2 tane drop çıktı.
Şuraya gideceğim bak şuraya gideceğim.
Enemies ahead.
Çık.
Bu araba oraya hemen çıkar artık. Evet yardırdım gidiyorum.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam seneye oradayız.
Ben yürüyerek çık. Ben yürüyerek çık.
Ben yürüyerek çıkayım ya.
Ben yürüyerek çık. Ben yürüyerek çık.
Bak şu an koşuyorum, arabadan hızlı çıkıyor.
Yok lan yürüyerek çıkın vallahi olmuyor.
Benim sevdam durana kadar değil.
Çok adam vardır gelin.
Lan beni biri vuruyor. Beni biri vuruyordu.
Yusuf geliyorsunuz ama.
Ben ötekine bakayım.
AVM'cik var mı? Yok.
Bunda var mıcık? Bunda da yok Merve.
Vallahi.
Vallahi.
Ah M249 aldım. Yanlışlıkla aldım. Vallahi yanlışlıkla aldım.
Bunda da aynısı var. Dur lan ben de alayım lan onu. Uzatılmış attım.
Tamam. Çok gelen olur.
Çanta niye 3 değilmiş de?
Yok değil mi?
Çantayı 3 alayım bari.
Ya of Yusuf. Niye bana AVM? Bir tane daha drop attı galiba bu. Geçiyordu uçak biz buraya gelip. Bak uçak geçmiş işte. Gördün mü? Senin üstünden geçmiş işte. Bana niye çıkmadı la AVM? Çok kırıldım şu an.
Vereyim mi bendekini?
<laughs> Yok yok teşekkürler. Hayır ben keskin nişancı da bulamadım. Benim lootlanmam lazım yani. Elimde şey var. Drop geliyor gene ama.
Hadi ona da gidelim.
İşaret fişeği var altımıza.
Ona da gidelim.
Yusuf altımızda işaret fişeği var.
Ne artımız var ona?
Hemen şurada bir yerde.
Karşıda bu oğlum.
Yok la karşıda değil. Burada la altımızda.
Bunlar nereye gitti ya?
Bakın bakayım şu skoplarla. Aa önümüzdeki evlerde işte. Aa,
Enemies ahead.
Harbi Merve orada değil.
görmüyor mu Yusuf?
Ama orada değil karşıda be ya.
Ay ne bileyim ben ya. Benim keskin nişancı bulmam lazım.
Hadi yürü gidelim madem. Şey ben sana AVM bulacağım onu gel.
Yusuf AVM bulmamdan değil ki.
Gel gel.
Bir tane SKS MKS bulsam gene razıyım.
Gel arabayla gideceğiz gel.
Yok keskin nişancı yok. AK'yi teke aldım. 6x taktım.
Bir drop daha geliyor.
Ah be oh oh oh.
Yusuf bak bu normal drop herhalde. Tabii bu normal drop.
Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Niye bu da atıyor?
Ha, attı tam tepemize attı.
Aha atıyor. Nerede?
Attı bak tam tepemizde.
Aa, attı Yusuf. Dur bakayım şuna bakayım mı Yusuf?
Tabii biz şuna bir bakak.
Koruyorsunuz mu?
Koruyorum koruyorum.
Runis bak burası.
Geldim geldim geldim.
Hadi be bu MK da razıyım. Verme. Yusuf bak burası. Ha. Harbi buradan adamı çıkartmazlar.
Ruins değil lan burası.
Runis'e benziyor. Demek ki kötü bir yer. MK çıktı. Neyse alayım MK. Aa, biri geliyor.
Ben
Ha nerede?
Biri geldi.
lan ben.
Lan. Ay ödüm koptu valla.
Ben lan ben.
Manyak. Uzatılmışım. Yusuf uzatılmışım düştü. Heh. Ya koy şunu. Yusuf. Uzatılmışım düştü.
Tam fişeğe bak, tam adada atmışlar ha Merve. Onlar yüzerek geçecek Merve, koşun.
Ya Yusuf alamıyorum ki.
Oğlum bak adamlar yüzerek geçecek. Gelin bak.
Üf, ben ne diyorum?
Ne aldı ki? Ne çıktı ki?
MK çıktı da.
Merve gel gel.
Alacak mı?
Uzatılmışım gitti diyorum. Yusuf onu anlamıyor.
Nasıl ya? Bomba niye attın?
Heh. Aldım şimdi.
Bomba niye atıyorsun?
Merve gel.
Geliyorum geliyorum. Gel tamam.
Aç.
Ananı avradını.
Bir tane mi?
Yok 4 tane.
O neydi? Sıkıyordu ki öyle manyak.
Manyağın tek işte ne yaparsın?
Geldim Yusuf.
8. Kaç lan?
Direksiyon değiştirmeyi bilmiyorum lan.
C C.
Drop'a mı gelmiş? He, bir gün biri bizi geçirtmemişti öyle. Yusuf yapma lan. Yapma yapma.
Allah!
Ulan korkudan nasıl atlıyorsun he?
Dur dur.
Direkt mi?
<laughs> Yani kullanacaksın.
Aa, resmen bırakıp atladı he. Anladım, biz bu arabayla gidemeyeceğiz. Aa, tepede kavga var.
Aha aha.
Yusuf.
Yürü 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 yürü.
Kavgaya mı?
Kavgaya.
Drop'a at bir bomba.
Drop değil ya. Drop'tu mu?
Drop kavgası bu.
Evet.
Drop buradaydı.
Evet olabilir.
Drop buradaydı, aşağıdan geliyorlar demek.
Gel.
Aa burada. Burada önümde.
Aynen burada bir yerde.
Baygın.
Göremiyorum Yusuf.
Bu da baygın. Bu da baygın. Dördüncüsü nerede bunun? Dördüncüsü.
Aşağıda aşağıda galiba.
Bu da baygın.
Yusuf dur, göremedim. Ben de göremedim.
Gördün mü?
Birinin ayak izi var burada. Nerede lan?
Bilmiyorum, dördüncüsü yok bunların bak.
Taşmış lan o.
Aşağıda sıkıyor. Bak arkada biri sıkıyor.
Merve gel. E24 var.
Vallahi geleyim. Nerede nerede nerede?
Burada burada.
Bunda MK almıştım da neyse.
Aa burada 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 adamlar burada.
Geliyorum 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 geliyorum.
Of. Nerede Yusuf?
Ben daha görmüş değilim.
Ben de.
155.
Tamam be ya oğlum, bir saatte uğraşıyorum aslında 10 tane mermi harcadım.
Ya bırak.
Drop kimde? AVM çıkmış olabilir mi?
Tek kişi değil lan. 2-3 tane de.
Bunlar droplular Yusuf.
Değil değil, drop değil bunlar.
Alan geliyor lan.
10 saat 10 saattir aynı adama sıkıyorsun ya.
Ya bir dur ya.
Yusuf çok az kişi kalmış lan.
Yürü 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 yürü. Ha 4 kişi kalmış, tane gelin.
İyi.
Onlar da şey aşağıdaki droplular.
He onu diyorum ya.
İşaret fişi atanlar. Yürü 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 yürü. Oğlum.
Drop koştururken.
<clears throat>
Nereden çıkacaklar acaba? Bir de o var.
Bunu bilmiyorum da siz inecek yer bulun.
Buluruz inecek ya.
Bunlar da aşağıdakiler. Aynen.
İnecek ne var?
Aşağıdaki droplular.
Bak bu kayalardan inemeyiz ha.
Soldan soldan ineceğiz. Gel soldan soldan ineceğiz. Ne yapacağız? Alan gelmeden çabuk inelim de gelin. Yusuf gel hadi. İniyorum bak ben.
Ben salak mısın? En öndeki benim.
Neredesin lan sen?
En önündeki benim zaten. Bir de bana gel diyorsun. Yine mi dönüyorum şimdi senin için?
Bunlar oradalardır. Yusuf da neredeler?
Eyvah. Gaz geliyor. Çabuk köşeye dönmemiz lazım. Bırak çok da
Tepede kalsaydık. Adamın biri bir gün tepedeydi, hatırlıyorsun değil mi?
çok da açıktayız.
Çok hem de. Şu kayalara gidelim mi Yusuf şuradaki? Köprüden geçmiş olabilir mi bunlar?
Aa adamı gördüm. Adamı gördüm.
Nerede gördün?
Nerede?
Altımda. Yattı.
Altın. Nereye yattı lan?
Altında yattı. Nereye yattı oğlum?
Tamam öldü. Öldü öldü.
O zaman o başka.
O zaman o bottur.
Kalan
Anasını satayım, ben burada nasıl ineceğim?
Oğlum sana bir saatte neyi söylüyorsun?
Yusuf 3 kişi var hocam. Biz de onu söyledik işte. Köprüde bekliyor olabilirler mi?
Kesin şu aşağı evdeler.
Yusuf görmüyorum valla.
Vay be, dağcı gibi mübarek var ya. Üf.
Yusuf sen nasıl gittin lan oralara?
Gördüm.
Nasıl diyeyim?
Nerede, beni de bekle.
İkisi de orada.
Nerede?
Bak salağa bak.
Dur lan M24 de öldüreydim ya.
Göremiyorum.
Neyse hadi.
Durmuyor ki, evlere gidiyor. Bak bak. Biri burada, biri de önden gidiyor. Bak niye sıktınız oğlum?
He gör. Aldım.
Bir tanesi de aşağıda. Onun yanında.
He şurada bir yerde. Göremedim onu Yusuf. Yusuf onu göremedim. Nerede la? He molotof atıyorsunuz orada mı?
No.
Orada yok ki kimse.
Burada değil de.
Adam evlerin tarafından sıktı ki.
Şurada. Aynen evde bir yerde. Şu evlerde bak.
Aynen bu taraftan sıktı Yusuf.
Elimize het.
Bilmiyorum.
Lan inşallah evlere vermez alanı da. Bak şimdi.
Aha adam gördüm.
Nerede gördün?
Nerede?
Tamam öldü.
Oğlum. Nasıl öldü lan?
O da tek. Allah Allah.
Öldü oğlum. Çekmiş.
Evdeki mi öldü?
He.
Yusuf.
Son adam kıyıya doğru yanaşıyordu.
Oo bomba. Kim atıyor?
Ben attım ben.
Nereye?
Tamam. Bunları sen mi atıyorsun?
Ben attım onları.
Son adam 130 tarafında filan da.
Yok şuradan sıktı o ya.
Bir kişi kalmış.
Nereden? Emin misin?
Evet.
Ben o zaman gittim.
Abi rushlayın ya.
Yusuf.
Nasıl rush?
Hacı ya ben öleceğim ya siz.
Aha.
Aha.
Heh, attı.
Nerede abi?
Uf.
Helal.
Helal.
Öyle bir vuruş yok.
Biz ne oynuyoruz ya?
Yusuf sana seni geldi ya. 6 leş.
Sana ufak bir yer oğlum.
Pınar sen ne dersin?
Herkes indiyle öldü bir oluyor.
Aynen. Erangel daha iyiydi. Şu.
Ama sanatlı daha iyi be ya. Birden gidiyor.